Arkadaşlar herkese selam. Yeni videoda tekrardan beraberiz. Arkadaşlar bugün herkesin bildiği Sabancı iştirakleri hisse senetlerine yatırım yapan fonumuzu inceleyeceğiz. Kendisi Ak Portföy'ün bir fonu. Zaten Akbank'ta <laughs> Sabancıların şaşırtıcı bir portföy yönetimi değil açıkçası. Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi hisse senedi yoğun fon şeklinde geçiyor bu fonumuz. E, bu fonumuz çıkalı bir ay oldu arkadaşlar. Hatta kaptan da bakalım. Fona ilişkiler, fona ilişkin bilgiler kısmından fonun halka arz tarihi beş üç iki bin yirmi dört olduğunu görebiliyorsunuz bu şekilde. E, fonun detaylarına geçmeden önce şu husustan bahsedeyim arkadaşlar. Twitter'da da Temel Analizler ismiyle aktifiz. Tüm paylaşımları burada yapıyorum. Bilginiz olsun. Hatta S A S fonu da e, dün de e, hatta dün paylaşmıştım bu yazıyı. Buna ilişkin notlarımı çıkarmıştım. Videoyu biraz daha geç çekiyorum. Bilginiz olsun. Hani bu tarz bilgileri önceden haber, haberdar olmak isterseniz, faydalanmak isterseniz X'ten yani Twitter'dan et temel analizler şeklinde e, de ulaşabilirsiniz bu bilgileri, bilginiz olsun. Yavaştan geçelim fonumuz detaylarına. Fonumuzun ücreti bir lira on bir kuruş arkadaşlar. Zaten halka arz olduğu ücrette bir lira civarı bir şey olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Veya sıfır virgül doksan sekiz de olabilir ama ben bir lira diye hatırlıyorum. E, fonumuzun arkadaşlar yıllık yönetim ücreti yüzde iki. Aslında YAS fonuna kıyasla iyi bir yıllık yönetim ücreti var. Şuradan bakayım hatta YAS fonunun e, yıllık yönetim ücreti. Evet, yüzde üç buçuk. T üçe bakalım. E, bu da İş Bankası İştirakleri Hisse Senedi fonu yüzde bir virgül doksan şeklinde geçiyor. Tabii T üçün e, iyi bir getirisi var. Daha iyi bir getirisi var diyebiliriz. E, risk değeri yedi yüzden altı arkadaşlar. Hisse senedi yoğun fon olduğu için yani tüm hisse senedi yoğun fonlarda bu şekilde oluyor risk değeri. Alış valörü bir, satış valörü iki. Yani full BIST içerikli bir portföy var zaten fonumuzun. Biraz detaylı bakacağız. Getiri bilgine baktığımız zaman arkadaşlar bir ayda yüzde sekiz yetmiş beş civarı kazandırmış. Halka arz olduğuna bu yana yüzde on üç virgül otuz sekiz civarında kazandırmış diyebiliriz. Arkadaşlar şimdi fonumuzu ilk önce e, öbür fonlarla karşılaştıralım. Mesela YAS fonuyla. Tabii ki bir ay önünden karşılaştırırız çünkü fonumuz hani çıkalı bir ay getirisi var. E, YAS fonu yazalım. Mesela T üç fonunu yazalım. Herkesin bildiği M E C fonu var. M E C fonu yazalım. E C iki, işte E I T fonu var. E, onun dışında I H fonu var. E, Asekon'un popüler fonlarla bir karşılaştıralım fonumuzu. E, son bir ayda arkadaşlar getiri anlamında M E C, pardon E C iki kötü kalmış. Yani eksi zarar yazmış bildiğiniz. Birinci sırada I I H fonu var. İkinci sırada YAS fonu var. Üçüncü sırada da gördüğünüz üzere S A S fonu geliyor. Yani popüler fonları kıyasla iyi bir performans sergilemiş bir ayda e, diyebiliriz bu fon nezdinde. Fonumuzun arkadaşlar portföyüne bakacak olursak yüzde doksan civarında yerli hisse senedi, yüzde sekiz virgül yetmiş üç civarında Takasbank para piyasasında parası var. Devlet tahvillerinde yüzde bire yakın bir oran var e, bu fon nezdindeki portföy baktığımız zaman. Arkadaşlar son bir ayda fonlarla karşılaştık. Son bir aydaki getiriye baktığımız zaman mevduat faizi, pardon aylık olmadı. Mesela yenileyelim şunu bir.
Evet. Euro son bir ayda düşmüş arkadaşlar. Dolar yüzde bir bile artmamış son bir ayda. TÜFE yüzde üç. Mevduat faizi yüzde dört getirmiş son bir ayda. Hissenin şemsiye fonu getiri ortalamaları yüzde beş civarı. Altın yüzde beş buçuk geçmiş hatta. BIST yüz altı buçuklarda, hatta yediye yakın. BIST otuz sekiz virgül elli dokuzlardayken S A S fonumuz son bir ayda bu yatırım yasası geçerek birinci sıraya oturmuş sekiz virgül yetmiş beş getiri oranıyla. Gerçekten müthiş bir getiri oranı bence. Ee, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar hisse portföyünün fonumuzun yani çok da yabancı olduğunuz şirketler değil. Direkt Sabancı Holding iştirakleri var bu fonun içerisinde. E işte Sabancı Holding, e, direkt holding işi kendisi Akbank, ENJSA, işte CIMSA, Akçansa, KORDSA, e, Teknosa, işte BRISA, A K G R T, e, AGESA, işte AFYON, CarrefourSA, hani bildiğiniz şirketler e, Sabancı Holding iştiraklarından buradan şirket bilgilerini de teyit edebilirsiniz zaten buradan o, o şey holding iştirak olup olmadığını. E, herhangi bir satış yok zaten ilk ay olduğu için sadece bahsi konu şirketleri almışlar. E, şu özet raporu da açalım yandan. E, SAHOL birinci sırada, Akbank ikinci sırada, ENJSA üçüncü sırada, CIMSA dördüncü sırada, Akçansa da beşinci sırada arkadaşlar. Yani baktığımız zaman bir holding sektörü, bir bankacılık sektörü, bir enerji üretim dağıtım sektörü ve iki tane de çimento sektörüne ait şirket var. Bu şirketlerin bir getirisini karşılaştıralım hemen şöyle. SAHOL, Akbank, e, ENJSA, CIMSA, bir de son olarak KORDSA şirketimiz var. Evet, buradan bir aylık getiriye baktığımız zaman arkadaşlar bir ayda Akbank yüzde otuz iki prim yapmış. Gerçekten yani <laughs> muazzam bir prim oranı. Hatta e, FinTables'ı yanlış olabiliyor. Buradan da teyit edelim. Akbank bir ayda evet yüzde otuz iki. Müthiş bir prim gerçekten. Bir ay gibi bir kısa sürede. Banka, bankalar iyi primlendi. Ee, CIMSA, KORDSA, özellikle KORDSA bayağı zarar yazmış son bir ayda. CIMSA da aynı şekilde. Ee, Akbank'tan sonra en çok kazandıran e, buradaki hisse ve fonlardan fonumuz geliyor arkadaşlar. Ardından Sabancı Holding, ardından ENJSA geliyor diyebiliriz son bir ayda. Son üç aylık getiriye baktığımız zaman tabii ki S A S fonu görmezden geleceğiz. Çünkü o halka arz olalı bir ay olmuş sadece. Ee, son bir ayda en çok getiriyi sağlayan Akbank yine, ardından Sabancı Holding, pardon ardından ENJSA, ardından Sabancı Holding, e, ardından KORDSA ve CIMSA şeklinde devam ediyor. Son bir yıla baktığımız zamansa Akbank yine birinci sırada, ikinci sırada CIMSA, üçüncü sırada Sabancı Holding, e, dördüncü sırada ENJSA ve sonra da KORDSA geliyor. KORDSA'nın getirisi özellikle çok kötü diyebilirim. Son üç yıla baktığımız zamansa en yüksek getiri burada kesin yine Akbank'ta, ardından Çimsa'da, ardından Sabancı Holding'de, e, ardından ENJSA ve KORDSA şeklinde devam ediyor diyebiliriz. Fonumuzun en yüksek ağırlığı olan şirketlere baktığımız zaman getiri anlamda aslında e, çoğu iyi iş yaparken tabii iyi iş yapmayanlar da var KORDSA gibi. Bir de arkadaşlar fonumuzun son bir ayda en çok kazanılan şirketlerine bakalım. Mesela bunlardan iki ENJSA son bir ayda iyi prim yapmış şirketlerden. A K R T'de var baktığımız zaman Sabancı Holding, e, CarrefourSA ve son olarak da AGESA.
Bir aya çekelim. Evet, son bir ayda görüyorsunuz arkadaşlar A K G R T birinci. Ee, ikinci sırada yine Sabancı Holding. Üçüncü sırada e, beş elli, beş altmış bir oranla AGESA var. beş elli bile ENJSA geliyor. Ardından e, son sırada da CarrefourSA var diyebiliriz. E, S A S fonu tabii ki burada ikinci sırada yer alan şirket e, kay-, yatırım kaynaklarından birisi. Bir de arkadaşlar son bir yıl içerisinde en çok prim yapan şirketlere bakalım. Son bir yılda en çok prim yapan şirketlerin başına Akbank geliyor. Ardından CarrefourSA geliyor. Yazabilirsek. <laughs> Evet. AGESA, BRISA ve son olarak da Akçansa şirketimiz var. Son bir yıllık sürede Akbank yani yüzde iki yüz getiri birinci. E, ardından CarrefourSA geliyor. AGESA yüzde yüz seksen dokuz oranla, BRISA yüzde yüz seksen dört oranıyla, Akçansa yüzde yüz yetmiş beş oranla birinci sırada diyebiliriz. Gerçekten iyi bir getiri oranı. E, son üç yıla bakalım bir de. Son üç yılda en çok kazanan şirketlere bakalım. Yine şaşırmayacağınız bir durum yok ama <laughs> Akbank birinci sırada. Ardından CIMSA geliyor. Ardından Sabancı Holding geliyor. E, Akçansa ve ENJSA geliyor diye bir getiri sırası direkt bu şekilde yukarıdan aşağıya doğru doğru orantılı bir şekilde. Akbank yüzde bini geçmiş on iki kat, e, <laughs> CIMSA on bir kat, Sabancı Holding on kat, Akçansa yüzde sekiz yüz, ENJSA yüzde beş yüz seksen dokuz gibi prim yakalamış bu şirket nezdinde de. Yani aslında benim e, yay, YAS'tan sonra bak biliyorsunuz YAS Koç Holding iştiraklarına yatırım yapan bir fon ve şirketleri gerçekten çok kalifeli şirketler. Ya ben bu S A S fonunu YAS kadar e, iyi bulmasam da, çünkü ben genel itibariyle Sabancı Holding şirketlerinin yönetiminden çok beğenmiyorum. E, ama YAS dışında, YAS'ın yanında belki bitirilebilecek bir fon olabilir. Çünkü e, Sabancı Holding iştirakları gibi bir değere yatırım yapıyorsunuz ve bu değere yatırım yaparken lot başına bir virgül on bir T L gibi tutarda <laughs> yapıyorsunuz. Gerçekten komik bir sayı böyle bir değere yatırım yapmak için. E, zaman gösterecek. Bakalım, e, bir dahaki portföy dağılım raporuna bakacağız. Fonun getiri oranlarına bakacağız. Ama son bir ayda çoğu rakip fona kıyasla iyi bir getiri sağlamış diyebiliriz. E, videomuz buraya kadar arkadaşlar. Dediğim gibi Twitter'da beni takip etmeyi unutmayın. Son fon incelemelerinden ilk haberdar olan e, siz olabilirsiniz. Twitter'dan, X, yani X'ten takip ederek bilginiz olsun. Herhangi bir sorunuz varsa ve incelememi istediğiniz herhangi bir başka bir fon varsa yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkesin bayramı mübarek olsun.